Sen bir aysın,
İste hazırlan, iste hazırlan. beş, dört, üç, iki, bir.
Jimnastyğına yürüyorlar. Buradalar.
Hold, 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 hold. Bekle.
Duruyorlar kanka, gelmiyorlar üstüne, haberin olsun. Aynı çok sık kaydırıyorlar.
Mehmet Whisper'a bakar mısın?
Büyük ihtimal Şahin e, bizim Vartan'ın Aydat'ına doğru kayıtlayacaklar kanka. Daha çok da oynamak isteyecekler oyunu.
İste dur, iste dur, iste dur. Fronta yaklaşmayın.
O da posi.
İm, im, aynen fuda, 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 fuda. O basma, fuda. Neyse bas, yapıştır olsun. İste gel.
Mehmet vurabilirler onu.
Ben kara gece,
Senin tarafında J'ye dismount attım.
Hold, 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 hold. North üstü gel, north üstü gel. North'a gel, north'a gel, north'a gel. Hold da bekle, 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 bekle.
Okey, hazırlar.
Hold da, hold da, hold da. Dayıço. Geçme beni.
Kanka.
North üstü, north üstü, north üstü, north üstü, north üstü. Hold, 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 hold.
Cereit'e oynayan dikkat etsin, balistaları var.
Hold, hold. Sağta, sağta, sağta fake perma, sağta fake perma. beş, dört, C yazar, C çıkı üç, iki, bir. C çıkışı, C çıkışı, C çıkışı. Wipe'la buraya çık north üstü. Nice lan. Çık north üstü, çık north. Helal lan size. North west yürü, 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 class, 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 north west yürü, north west yürü, north west yürü, north west yürü, north west yürü.
Partisi gelemedi.
North west, hold, hold, hold da, hold da, cooldown, reset C D, reset C D, reset C D.
Bana vurdu, bana vurdu. Kullan.
Perma cooldown ver, perma, front ile.
Perma hazır, perma hazır, perma hazır.
Off J'm var.
İste gel, gel iste, iste gel, iste gel, iste gel, iste, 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 iste. Hazırlan.
Off J.
Hold, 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 hold. Atsana bir C. C, front C, front C. C çıkışından beş, dört, üç, iki, bir. Pulladım getirdim. Çık North devam, North devam, North devam. Class, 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 class. North devam. Hold, hold da, hold da, hold da, hold da, hold da. Kaçma, kaçma, kaçma. Cooldown çevir. Cooldown çevir, cooldown çevir. Cooldown.
Perma beş, perma beş.
Off J.
Hold, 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 hold. Sağ atı, sağ atı, sağ atı. C L, C L, C L, C L, sağ atı C L, sağ atı C L, sağ atı C L, sağ atı C L, C L,
Perma hazır, perma hazır.
Attım.
C L. Hold, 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 hold. Perma ile birlikte markım hazırlan. Bekle, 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 bekle. Yürü, North West gel, North West gel, North West gel, North West gel. Hold, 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 hold. Bekle. İngiliz bomba dikkat et. Lagertha çok öndesin. Lagertha.
Ceket açabilir misin beyler?
Hold, hold, hold.
Ceket, ceket, ceket.
D P S. Nice, nice, güzel.
Bomba çekiyor dikkat edin.
Çok çok temiz. Bekle, bekle, bekle.
Perma hazır, per, perma hazır.
Markol, Fatih, Zahir abi. Uyumayın. Adam Mark'ta size bakıyor. İste hazırlan, iste hazırlan, iste hazırlan. beş, dört, üç, iki, bir. Full engage'iz, full engage'iz. Devam et North'a, devam et, devam et. Rigil'den gel. Ne yapıyorsunuz abi? Okult açma, okult açma.
Bakmıyor üstüne Şahin.
Okult istemedim. Hold da, hold da, hold da, hold da, hold da. Hold da. North'a cooldown ver, cooldown ver, cooldown ver. Cooldown.
Perma dört, perma dört.
E, biraz push aldı.
Yürü, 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 yürü. Cleanse, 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 cleanse. Yürü, yürü, west'e yürü, west'e yürü.
Perma hazır.
D P S, D P S'i gelemiyor.
O front ile iste hazırlan, iste hazırlan. beş, dört, üç, iki, bir. İste, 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 iste. İçindekilerine vur. Devam et. Devam et kayıtlamaya. Nice, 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 nice. Northwest, northwest, northwest. Yürü, yürü, yürü. Northwest yürü. Frontta kalma tanklar yürüyün. Yürüyün, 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 yürüyün. Yürü. Frontta kalma, frontta kalma.
Perma üç, perma üç.
Front.
Hold da, hold da, hold da, hold da, hold da. Frontta kalmayın, yürüyün. Koko yürü. İste dön, dön iste, iste dön, iste dön, iste dön. Hold, hold, hold. Dayıçı vuracak. Fronttasın. Okay. Var mı? Fake perma var mı? İste, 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 iste. Markma fake perma, fake perma, fake perma. Okey, hold, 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 hold. Markım hazırlan perma ile birlikte. Yo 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 yo. İptal, iptal, iptal. Hold, hold, hold.
Hayır, açımız çok kötü bu arada D P S.
Vurdu.
İste gel, iste gel, iste gel, iste gel, iste gel. Var mı C? Var mı off C? Var mı? Front'un off C, front'un off C.
Kanka yürüyemiyorum.
Okey, okey. Ben de stunlıyım. <clears throat> Yürü saatte, saate yürü, saate yürü, saate yürü, saate yürü. Hazırlan, hazırlan iste beş, dört, üç, iki, bir.
C.
Full C, full C.
Pulladım yere, pulladım. Tamam, ent, ent, ent. Devam et, kayıt, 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 kayıt.
Abi kuşlu.
Northwest, durma, durma, durma. Northwest, cleanse, cleanse, cleanse. Northwest, Northwest, dalma, dalma, dalma. Northwest'e yürü. Front, North, cleanse, cleanse, cleanse. Northwest yürü, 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 yürü Northwest, yürü. Frontıyla, frontıyla. Arkada frontıyla yürü diyorum.
Perma hazır. Perma hazır.
Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz burada amına koyayım? Ya kalmayın fronta. Northwest diyorum amına koyayım. Northwest'te ne işiniz var? Ya giga düşmüyorlar bir de ya. Bakma ekrana ya. Rigil'den gel. Eşek gibi ölüyorsunuz ya. Northwest diyorum amına koyayım. İste hazırlan, iste hazırlan, iste hazırlan. O wipe yiyorlar. İste hazırlan. beş, dört, üç, iki, bir. Pulladım. Devam et Northwest, devam et Northwest, devam et Northwest, devam et Northwest, devam et, devam et, Northwest devam et. Devam et, durma frontta. Çabuk Rigil'den gel. Saate gel. Gigasını içmeyip de ölene Rigil yok amına koyayım. Hold da, hold da. İste dur, iste dur. North iste dur, North iste dur. North east'ten iste. Hazırlan. beş, dört, üç, iki, bir. Yapıştır şunu kes. Reset cooldown, reset cooldown. Reset.
Frontu vurdum.
Oğlum bunlar salak mı? Enescan ne işin var orada? Devam et North,
Push deniyor.
Perma.
devam et, devam et North, devam et. Devam. Klik, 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 klikle, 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 klikle. F'ini bas. Bakma vala val. Rigil'den gel. Sıfır giga iç bölüyorsunuz ya. Gel North gel.
Regear bekliyoruz.
Rigil'den gel koca herif hadi amına koyayım. Enescan hadi.
Bu can senin sersebil ettin. Al derim, al derim.
Aptal gibi ölüyoruz ya.
Kanka aynı pozisyona geri döndüler haberin olsun.
Mal gibi ölüyoruz ya. Giga içemeden ölüyorsunuz amına koyayım. Böyle bir kötü oyunculuk yok ya.
Geliyor, geliyor. Üstüne doğru yürüyor, üstüne doğru yürüyor.
Geliyor geliyor, dikkat dikkat dikkat. Loot yapanlar dikkat.
Altan şöyle çık çık.
Aynı yere geri geçti, otladı kanka. Mant alıyor. Mant alıyor hepsi. Hepsi mant aldı kanka.
Aptal gibi ölmeyin ya. Oğlum şu giganızı için lan frontta kalıyorsanız. North West diyorum. North East'te ne işiniz var? Şurada var ya SmackDown'un şurada ölen o dört kişiye ricir micir yok amına koyayım.
Sen bir aysın,
Gözümün önünde giga içemeden öldüler ya.
gel derim, Gel
Orada duruyor kanka hepsi mantlı.
Orta ha.
gel derim. Bu can Sersebil ettin, al derim, al derim.
Hadi abi hadi. Rembreaker çek gel hadi. Ya Rembreaker diyorum abi. Rembreaker setin yok mu?
Sorsan bağın yaresini de gül derim,
Ya Smuggler'dan al. Şu Smuggler'a gir al.
gül derim. Şerbet diye
Hazır mıyız diye soruyor bize.
Al. Out, Outlaw'un yoksa be, hazırım hazırım. Outlaw'un yoksa git doktor ver gel. Git abi hideout'a git, hideout'a. Hideout'a git. Hideout'un çabuk gelin. Adam gibi defansif. Yani no, North North West'inizi bilmiyorsunuz ha. North West diyorum, North East gidiyorsun.
Kanka hepsi mantlı. Otluyor. Tayland.
Hold hold bekle.
Bu can senin
Dismount atar söyle. Güzel defans.
Kanka üstündeyim kanka atar söyleyeceğim.
al derim, al derim.
Kanka gene South East Shock'a doğru dismount attı, haberin olsun o Vartın hideout'una doğru.
North West tamam. North West diyorum. Frontta kalmayın diyorum bak. Frontta oynuyorsanız ayık oynayın oğlum. Adamlar kötü değil yani. Direkt one shot yersiniz. Tanklığınıza güvenmeyin amına koyayım.
Bizimkinler vurdu kanka bir tur.
İste gel.
Üstlerine engage atıldı vardı. Deftank'ın bazıları sana bakıyor.
Var mı? C var mı?
Var kanka attım.
İste off C var mı? İste off C. C çıkışına hazırlan. üç, iki, bir. Pulladım yere. Pulladım yere. Devam et, devam et. Northwest'e yürü. Northwest yürü. Northwest yürü. North Ele'ye, Ele'ye dön. North East'e gitme. Northwest. Hold'la burayı, hold'la burayı, hold'la burayı, hold'la burayı, hold'la burayı. Kaçma.
Off şeye yedi saniye.
Kara gece
Perma üç.
Gel iste. İste gel, iste gel, iste gel, iste gel. Zahir abi. Koca herif. Sizi bekliyorum. Hold'la, hold'la, hold'la. Lirdop dikkat edin orada. Ölenler o sesini bassın.
Bu can senin sersebil ettin.
Northwest dur, Northwest dur, Northwest dur, Northwest dur, Northwest dur, North East'te pozisyon alma, Northwest dur. Hold'la. Markma perma ile birlikte hazırlan. beş, dört, üç, iki, bir. Getirdim. Kes şunu. Nice. Reset cooldown, reset cooldown, reset cooldown. Reset cooldown. Enerjiye dikkat edin. Reset cooldown, reset cooldown. Hold'la, hold'la, hold'la. Var mı? Cooldown ver, cooldown ver. Perma cooldown.
Perma üç, perma beş, perma beş.
C, off C, off C, off C.
beş.
Bekle, beş saniye bekle. Off C, off C, off C, off C.
üç, iki, bir.
Attım attım.
Hazır perma.
İste, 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 iste. beş, dört, üç, iki, bir. Full getirdim. Full wipe diyorsun buraya. Çık geri Northwest'e. Çık geri. Nice. Güzel, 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 güzel. Çık Northwest'e, çık Northwest'e. İmise dikkat, imise dikkat, imise dikkat. Hold'la, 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 hold'la. Hold'luyorsun burayı, hold'luyorsun, hold'luyorsun, hold'luyorsun.
Şu an bir şeyle uğraşıyorum.
Perma hazır.
Kullan, kullan. Nice. Bekle.
Off chain var.
Okey, okey. Yo, yo, bekle, bekle. İste bekle. Hold, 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 hold.
Bu can senin sersebil ettin.
Lagerte ne yapıyorsun amına koyayım?
Ben iki dakika fight'tan reset alabilir miyim? Bir saniye geliyorum.
Al, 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 al. Hold, hold.
Geldim.
Al derim.
Hold. Yavaş yavaş gel, yavaş yavaş gel, yavaş yavaş gel, yavaş.
Fronta vurdum.
İste, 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 iste var mı? İste var mı? İste var mı?
Kanka attım.
İste, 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 iste. Bekle. Fake perma, fake perma, fake perma, fake perma, fake perma, fake perma, fake perma. İste hazırlan, iste hazırlan. North iste, North iste. beş, dört, üç, iki, bir.
Enerji Shaper vurdu.
Full pulladım, full pulladım. North iste. Nice lan. Çık North West, çık. Zahir abi.
Enerji Shaper'lar öldü.
Hold, hold.
Enerji Shaper abicim, bir şey yapamıyorum orada.
Bekle, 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 bekle. Hold'da buraya, hold'da buraya, hold'da buraya, hold'da buraya. İste gel.
Ee, Perma üç.
İste gel. İste. Aman
Flank diyeceğim diyor. Flank, flank diyeceğim diyor.
Okey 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 okey.
Elikiko wipe yedi.
İste, iste. Cooldown ver, cooldown ver, cooldown ver, cooldown ver.
Perma hazır, perma hazır, perma hazır.
Enerji Shaper'a dikkat. İste fake perma, iste fake perma, iste, iste.
Enerji Shaper öldü.
Off C var mı? Off C var mı? Off C var mı? D P S North East'te dur, North East'te dur, North East'te dur, North East'te dur, North East'te dur.
Yok kanka. İstiyor musun? Off.
Var, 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 var. Okey, okey. Hold, hold.
Attım kanka.
Enerji vuracak, enerji vuracak, enerji vuracak. Hold, hold. İste, saat west hazırlan. beş, dört, üç, iki, bir. Saat west'e, saat west'e, saat west'e, saat west'e. Çık North West'e, çık, çık. Cooldown, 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 cooldown. Reset cooldown. Yavaş yavaş gel, yavaş yavaş gel, yavaş yavaş
Şahin.
Bir arka, flanking arkasında.
gel. Ya gel, gel, gel. Saat west gel, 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 gel.
Push, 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 push.
Saat west gel, saat west gel, saat west gel, saat west gel. Full C. Keşte, keşte, full C, full C, full C, full C. Keşte, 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 keşte.
Mantladım koşuyor.
C, C at, C at kanka, C at. Saat, saati C atın, saati C atın.
Yok.
Saate fake perma, fake perma, fake perma, fake perma.
Çok uzağız, çok uzağız, geliyoruz.
Cooldown ver, cooldown. Okey, okul taç, Alperen okul, Alperen okul.
Hazırım, hazırız, hazırız, hazırız.
C, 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 C. İste hazırlan.
dört, üç.
İşte beş, dört, üç, iki, bir. Pulladım yere. Çık devam et. North East'e çık, North East'e çık. North East'e defle, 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 defle. North East'e çık. Ya The Last Order amını sikeceğim senin ya.
Abi Giga'da öldüm, ne yapayım?
Yani oğlum.
Şahin iyi vuruyorlar.
Ya ya abi frontta ölüyor.
Giga'da ölüyoruz.
Ayağımın dibinde ölüyor. Ne, niye benim frontum ayağımın dibinde ölüyorsun? Furkan, Rıfkı, Northwest gel, Northwest gel, Northwest gel, Northwest gel, Northwest gel.
I go northeast, eh? Go northeast.
Ne oluyor?
I go behind him, please be careful.
İste gel, iste gel, iste gel, iste gel, iste gel, iste gel. Enerji yapın, dikkat edin enerji. İste gel. Beyler.
Ben kara
Lan buradayım amına koyayım lan.
Beyler nereye gidiyorsunuz?
Nereye gidiyorsun?
Alo, niye North East'e gidiyorsunuz? Perses, Telton, Zapper.
İste gel.
Göremiyorum adamı, ne yapayım anasını satayım. İstiyor adam, iste gidiyorum. Göremiyorum Shine'i.
Mark, markım yok mu?
Oğlum.
Markım yok mu? Markım yok mu?
Hiç ekrandan yoksun direkt. Ekrandan gittim, göremiyorum.
Oğlum susun lan, susun. Aptallaşmayın amına koyayım. Ekrandan yoksun ne demek amına koyayım? Saati yürü diyorum amına koyayım. Görmüyor musun map'te?
Ben kara gece
Uno no, aquí. Mira, atacado la esto, no peguéis con la esto, por favor.
Gel derim.
Şahin tutmamı ister misin?
Tú metes gente dentro, mata a este tipo, está marcado, Killer. Mira el patado.
Yürü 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 yürü.
Marcado, camina.
Alpen bir tur okul taç ya. Çok geridesiniz, okul taç.
Camina.
Yürü North yürü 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 yürü. Off C varsa tutun beyler.
Attık.
Bir parti tuttular.
Bekle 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 bekle, vuracak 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 vuracak. İsti dur isti dur isti dur isti dur. Markıma permeyle birlikte. Hazırlan North East'te beş, dört, üç, iki, bir. North East falan geç. North East falan geç. Devam et.
Cooldown'u resetle, hold'la burayı. Hold'la hold'la. Bakıyor bakıyor. Giga giga. Def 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 def. Yürü North'e de. North'e yürü. Varsa off C. Varsa off C.
Tuttum burayı. Tuttum komple burayı.
Varsa off C. Perma cooldown. Perma cooldown.
Perma beş, perma beş, perma beş.
Devam et North'e. Front beyler.
Perma hazır, perma hazır, perma hazır.
Devam et Bekle bekle. İste fe, iste fake perma. North iste fake perma. North iste fake perma. Fake perma. North iste hazırlan. North iste hazırlan. beş, dört, üç, iki, bir. North iste flank geç. North iste flank geç. North iste flank geç. Sağda dur. Giga defte defte. Front defte. Front defte. Hold da hold da hold da hold da hold da hold da hold da. Engage dön. Yavaş yavaş gel.
Tutayım mı Şahin?
Yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş gel. Aynen aynen. İste gel, iste gel. Var mı o şey? Per- perma kullan, perma kullan.
Perma iki, perma iki.
İste, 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 iste hazırlan. beş, dört, üç, iki, bir. Full getirdim iste wipe. Devam et. Çık Northwest, çık.
Eline sağlık.
Çık Northwest, çık. Northwest çık, Northwest çık, Northwest çık, Northwest çık. Frontta kalma, frontta kalma. Ya oğlum. North East'e dön, dön North East'e. İle, eleğin içine. North East'e gel, North East'e gel. Nereye gidiyorsunuz? North East'e gel. Gege vurma, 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 vurma.
Geç yapıyorlar. Hepsi öldü bu arada.
G G yazdı, G G yazdı.
Beyler sizin var ya North West, North East, South East, South'a hani bunları öğrenmeniz lazım. Açık öne söyleyeyim.
Sen bir aysın, ben kara gece, gel derim, gel
Bok gibi oynadık. Dışarıya farkını yendik, bilginiz olsun.
Adamlar mükemmel vuruyor bu arada. Reaksiyon veremiyorsun amına koyayım.
Evet evet.
Giga ile
Salise
Furkan diyor ki, Furkan diyor ki Giga ile öldüm.
öldüm iki kere.
Furkan'ın öldüğü pozisyon.
Ben de.
Bak ben önden fronta topluyorum. Furkan'ın öldüğü yer benim ayağımın dibi amına koyayım. Bak Rift Glaive mesafesinden vurmuyorsun Furkan. Ben ona kızıyorum abicim. Neyle öldüğün benim umurumda değil. Pozisyonunu bilmiyorsun.
Sen bir aysın, kara gece, gel
Niye bir tek orada sen ölüyorsun?
Yo no te así que lo Eh, vale, vamos a hacer una cosa.
derim, gel derim, gel derim. Bu can senin
Twitter'da Nevermind'a mı vursak ya?
Never mind amına.
sersebil ettin,
Nevermind'a vurmaya yarından itibaren başlarız herhalde ya.
al derim,
Çok gereksiz öldünüz kanka. Çok gereksiz ölüyorsunuz bu arada.
Sen bir
Yani Giga ile öldüm diye bir şey yok amına koyayım. Ayağımın dibinde ölüyorsun. Seni o, o pozisyondan vurmaman gerekiyor.
gel derim, gel derim,
Tahir abi neredesin ya?
Dönüyorum Hideout'a.
Yani North East'te ölenlere mesela ne demeli?
Geriye gelsene.
Senin sersebil ettin,
North West diyorum amına koyayım. North East'te gidiyorsunuz tamam. Ya Giga'nı iç.
Arkada.
Giga içmeden ölüyorsunuz ya. Bu arada çok ciddiyim yani. Povo alın arkadaşlar. Yani o pozisyonlarda ölüp de Povo almayana regear atmayacağım yani, kusura bakmasın.
gül derim, gül derim, gül derim.